Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Asil kardeşlerim, dua Rahman-ı Rahim'e içli içli seslenişti. Derdini Rabbine anlatmasıydı. Rabbinden derdine derman istemesiydi. Kul isteyecekti. Hem de sıklıkla isteyecekti. Ama kulun da bir fedakarlık etmesi gerekiyordu. Hem de ciddi anlamda fedakarlık etmesi gerekiyordu. Önce kendine düşeni yapması gerekiyordu. Hem de en güzel bir şekilde yapması gerekiyordu. Bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği bir husus vardı, bir esas vardı. Öyle beyan ediyorlardı. Duasının olumlu karşılık bulmasını ve sıkıntısının giderilmesini isteyen darda kalmış birine çare olsun buyuruyorlardı. Peygamber Efendimiz bir başka hadis-i şeriflerinde ise kişi kardeşinin yardımında oldukça Allahu Teala da onun yardımındadır buyuruyorlardı. Rahman-ı Rahim kullarına düşkündü. Bir kulu bir kuluna yardım etsindi. Bir kulu bir kuluna bir katkı sunsundu. Allah o kulunu boş bırakır mıydı? Kulunun bu güzelliğine karşı nice lütuflarda bulunurdu. Önce kulunun gönlüne inşirah verirdi, huzur ve sükun verirdi. İmanın lezzetini duyacağı güzellikler verirdi. Ayrıca kuluna ihsanlarda bulunurdu. Dünyevi sorunlarını halledecek imkanlar ihsan ederdi. Kul, Rabbi Rahim'ine doğru bir adım atsındı. Rahman-ı Rahim kuluna koşarak gelirdi, yani rahmetiyle kuşatırdı. Mümin bütün zamanlarda Rabbine yönelirdi. Rabbine dua ederdi. Ama bir de daha etkin vakitler vardı. Daha bereketli zamanlar vardı. Bu zamanların başında seher vakti gelirdi.
Gecenin üç bölümünden son bölümüydü. Salih müminlerin hayatında seher vakti vuslat vaktiydi. Seher vaktinde salihler ya kıyamdaydılar, ya rükudaydılar, ya secdeydiler. Ya tesbihattaydılar ya da dua halindeydiler. Seher vaktinde uyumak onlar için büyük gafletti. Bundan utanç duyarlardı. Ali İmran suresinde öyle buyurulmuştu. Onlar seher vaktinde istiğfar ederler, bağışlanma dilerler. Peygamber Efendimizin beyanlarında Allahu Teala her gece, gecenin son üçte birlik dilimine girildiğinde fecir vaktine kadar kullarına şöyle seslenir. Var mı bir şey isteyen, istediğini ona vereyim. Var mı duası olan, dileğinde ona olumlu cevap vereyim. Var mı mağfiret isteyen, onun günahlarını bağışlayayım. Peygamber Efendimiz dualarla ilgili bizlere öğrettiklerinden, ezanla kâmet arasındaki dualar, cuma günü icabet saatindeki dualar, hac ve umre zamanlarında yapılan dualar, oruçlunun iftar vaktindeki duası, Arefe günü yapılan dualar, haksızlığa uğrayan mazlumların duası, anne babanın çocuklarına duaları, adil devlet başkanının milletine yaptığı duası ve yolcunun duası. Bunların kabul gören dualar olduğunu öğretiyordu Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz ümmetine dualar dualar ederdi. Onlara karşı rauftu, rahimdi, onlara düşkündü. Peygamber Aleyhisselam'ın ümmetine ilişkin bir duası şöyleydi. Allah'ım, ümmetimden işe erken başlayanların işlerini bereketli eyle. Tövbe suresinin 103. ayetinde bir de onlara hayır dua et. Çünkü senin duan onlara huzur ve sekinet verir buyuruluyordu. Rahman-ı Rahim Peygamber Efendimiz'e ümmetine dua etmesini murat ediyordu. Allah'ın sevgilisinin duası ümmetine bütünüyle huzurdu, rahmetti, sekinetti. Güzel bir mümin şöyle bir gaflete düşmezdi. Hayat inişler ve çıkışlar halindeydi. Hayatın bin bir halleri vardı. Yarın ne olacağımızı bilmiyorduk. Mümin sıkıştığı zamanda, darda kaldığı zamanda dua etsindi. Ama o sıkıntılı zamanları geçtiğinde, o müşkili halledildiğinde artık bir daha uzunca bir zaman Rabbine yönelmesindi. Rabbine dua etmesindi. Bu samimi müminlerin kabul edeceği bir hayat değildi, bir hal değildi.
Yunus suresinin 12. ayetinde insana bir zarar geldiği zaman yan yatarak, oturarak ya da ayakta durarak bize usanmadan dua eder. Fakat biz ondan sıkıntısını kaldırınca sanki kendisine dokunan bir sıkıntıdan ötürü bize hiç dua etmemiş gibi çekip gider. İşte böylece haddi aşanlara yapmakta oldukları şeyler süslü gösterildi buyuruluyordu. Fussilet suresinin 51. ayetinde ise insana bir nimet verdiğimiz zaman yüz çevirir ve kibirlenir. Fakat ona bir şer dokunduğu zaman da çokça dua eder buyuruluyor. Kulun doğal hali dua haliydi. Şükür haliydi, zikir haliydi, fikir haliydi. Kul darlık zamanlarında, rahat zamanlarında daima Rabbine seslenirdi. Rabbi ile olmaya çalışırdı. Konuşmasının kendinden kaynaklanmadığının bilincindeydi. Konuşma nimeti sebeplere bağlayarak açıklanması yetersizdi. Asıl güç ve kuvvetin ondan geldiğinin şuurundaydı. Mümin konuşurken, yürürken ve bütün fiillerin failinin Rabbi Rahim olduğunun bilinci içindeydi. Haliyle mümin dua makamındaydı. Zikir şükür makamında olurdu. Mümin Rabbine ne kadar muhtaç olduğunu biliyorsa, haliyle ne kadar dua ediyorsa Rabbinin indinde değeri o kadardı. Diğer bir ifadeyle kul ne kadar dua ediyorsa Rabbi Rahim'in indinde o kadar bir kıymeti vardı, o kadar bir yeri vardı. Sohbetimizi Peygamber Efendimizin hadis-i şerifiyle noktalayalım. Efendimiz öyle buyurdular. Her peygamberin Allahu Teala'nın kesin kabul ettiği bir duası vardır. Ve bütün peygamberler bu duasını dünyada yapmıştır. Fakat ben kabul görecek bu duamı ahirete, ümmetime şefaat için sakladım. Bu dua ümmetimden olup da Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmaksızın ölebilen herkese nasip olur buyuruyorlardı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.